Merhaba arkadaşlar. Bugün Sarıkamış'ın İnkaya köyündeyiz. Bugünkü durağımız İnkaya oldu. Farklı coğrafyası, farklı yapısı itibariyle burayı da size göstermek istedik. Bu yüzden bugün buraya geldik. Micingirt hakkında, yani İnkaya hakkında bilgi verecek olursam, İnkaya köyü Sarıkamış'a bağlı. Gelirken Handere köyünden ve Çamyazı köyünden geçiyorsunuz. Onları geçtikten sonra da buraya varıyorsunuz. Rota bu şekilde oluşuyor.
Selamünaleyküm.
Köyün bu tarafına parçaya gidiyor, bir karşıya gidiyor.
Okul tarafına mı gideceğiz biz?
Okul tarafına gitmeyeceksiniz. Hemen sola ayrılacaksınız. Buradan çıkan da sola ayrılacaksınız.
Sol.
Bak ben oradan göstereyim size ya.
Tamam. Trafonun oradan sola gidiyoruz. Tamam.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Burası büyük, gördüğünüz gibi bayağı kalabalık bir köy. Köyde ortaokul bile mevcut arkadaşlar. Şu anki sanırım güncel nüfus sayısı 1070-1080 o civarlarda diyebiliyorum. Yani Google'dan baktığımızda onu gösteriyordu nüfus olarak, güncel nüfus olarak. Köyün eski ismi Micingirt. Ancak iki tane Micingirt köyü var. Biri yukarı Micingirt, diğeri aşağı Micingirt. Şu an biz aşağı Micingirt'te, yani İnkaya köyündeyiz. Yukarı Micingirt köyü de Çamyazı köyü şu anki ismi. Onun içerisinden geçip buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi Sarıkamış'ın normalde Sarıkamış ağaçlık bir alandır. Ancak buranın yer yapısı sebebiyle pek bir ağaç yok. Dağlar gayet çıplak ve kayalık bir alan. Zaten üzerinde olduğumuz alanda kayalar üzerine kurulmuş olan Micingirt Kalesi.
Kalenin şu an birkaç tane dış duvarı sadece ayakta kalmış. Onun dışında kalenin diğer duvarları maalesef hep yıkılmış. Çünkü yer yapısı itibariyle aşınıma çok müsait olduğundan dolayı zaman içerisinde kale duvarları harap olmuş. Sadece birkaç tane dış duvar kalmış. Burayı Saltuklular yapmış bu kaleyi. Buranın önemli bir özelliği de şu arkadaşlar. Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra Kars Rusların eline geçtiği zaman Yukarı Micingit yani Çamyazı Köyü yaklaşık olarak buradan 8 kilometre ya da 6 kilometre gibi bir uzaklıkta. Orası Ruslarda kalıyor. Aşağı Micingit yani İnkaya Köyü de Osmanlılarda kalıyor. Anlayacağınız burası Osmanlı ile Rusya'nın sınırı konumunda oluyor. O yüzden bu kale çok önemli bir kale stratejik olarak. Gördüğünüz gibi etraf hep taşlık, tüflü araziden oluşuyor. Şu arka tarafta bir kanyon var arkadaşlar. İsterseniz beraber bakabiliriz kanyona. Burada yine bir kilise mevcut. Kilisenin sadece dış duvarları ayakta kalmış. Kilisenin karşı tarafında yani kanyonun karşı tarafında da gördüğünüz gibi şurada birkaç tane mağara var. Yine mağaralarda geçmişte aktif olarak kullanılmış mağaralar. Girişinde tek bir kapı var. Kalenin tek bir girişi, tek de bir çıkışı var. Onun dışında herhangi bir yerden kaleye girmek mümkün değil. O kapı da bayağı şu an uçuruma sıfır bir şekilde duruyor. Umarım yıkılmaz. Yıkılırsa kaleye girmek biraz imkansızlaşacak sanırım. Şöyle etrafı Reha arkadaşımın gözünden görebilirsiniz.